Merhabalar, İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yeni bir model, güzel bir model yapacağız beraber. Modelime başlamadan önce her zamanki gibi abone olmayı, beğeni yapmayı ve zil butonuna basmayı ihmal etmeyin, unutmayın diyorum. Modelim çok güzel, çıtı pıtı bir model. Başlayalım. Bekar bitimizle başlayalım. İlk başta zürafamızı yapıyoruz yanına. 3 tane zürafa yapalım çiçeğimizin yan boşluğuna. Ve 3. 3 tane de bekar biti yapalım. Kuyumcu kafesi de diyorlar. Benim ağzım bekar bitiye alışmış, sürekli o şekilde söylüyorum. Siz ne derseniz artık. Bir zürafa yaptım. Geri döndüm. Hemen yanına battım. Şimdi ikinci zürafayı yapıyorum. İçine tekrar geri dönüyorum. Ve tekrar yan tarafa geçiyorum. Bir kere daha aynı işlemi yapıyoruz. Üçüncüyü tamamlıyoruz. Şimdi tekrar 3 tane zürafa boşluğu yapalım beraber. Tekrar bir zürafa yapıp tekrar içine döneceğiz. İçine bir tane fil dişi yapıyoruz. Önce pipirik, Pipiriğin üstüne gelince fil dişi oluyor biliyorsunuz. Sonra tekrar bu fil dişimizin içine tekrar batıyorum. Biraz küçük küçük yapalım arkadaşlar pipiriğimizi. Bu yaptığımız pipiriğin içine de tekrar dönüyoruz. Yukarısına batıyoruz bu şekilde. Yine aynı işlemi bunun içine de yapıyoruz. Bu şekilde onun içine de 3 tane pipirik yapıyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Tekrar buradan da aşağıya iniyoruz. Buradan da aşağıya iniyoruz. Fil dişimizi bu şekilde inerek tamamladık. Tekrar yanına 3 zürafa yapıyoruz. Ve yine 3 tane bekar bitiyle yazma sonuna kadar bu şekilde yapıp devam edebiliriz. Ben modeli göstermek için tabii ki bırakacağım şimdi. Sizler bu işlemi yazma bitene kadar yapıp daha sonra çiçeklerini üzerine tamamlarsınız.
Ben burada bırakıyorum. Renk sıramıza göre yapalım arkadaşlar. Mürdüm renginden sonra bu rengi kullanmışız. Hemen o rengi. Bu yaptığımız fil dişlerini böyle yan çeviriyorum. Ve ortadakinin bunun içine batacağım. 6 tane içine pipirik yapalım beraber. Bu şekilde ortadakinin tam tek bir tanesinin içine pipiriğimizi yapalım. Düğümümüzü attık. 6 tane pipirik. Aynı yere 6 tane yapıyoruz. Aynı ipimizin içine batıyoruz sürekli. 4 oldu. 2 tane daha yapacağız. Sonra elimizde şurayı düzeltelim. O tarafa doğru kayıyor model çünkü. Evet. Bu şekilde 6 tane oldu. Şimdi hemen ipimizi arkadan geçiriyoruz. Bu sol taraftaki ipimize batıyoruz. Aynı yerin karşısına batıyoruz. İpimizi kırmadan devam ediyoruz. Aynı şekilde oraya da 6 tane pipirik yapacağız beraber. Bu modeli bana arkadaşım attı. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Kanalında paylaş dedi. Ben de sizlere hoşuma gittiği için bu modeli de paylaşmak istedim. Buradan Züleyha Hanım'a teşekkür ediyorum.
Evet. Pipiriklerimizi bitirdik. İpimizi burada kesiyorum. Çok hoş bir model. Evet arkadaşlar, çok hoş çıtı pıtı bir model. Fiyat kısmına gelecek olursak bu şekilde sıralı bir model gibi sık sık yapılıyor. Yani sıralı bir model de diyebiliriz. Modelimin fiyat kısmına gelecek olursak 230 TL'ye yapılabilecek bir model. Malzemeler karşı taraftan olmak üzere. Çok güzel, çok çıtı pıtı bir model. Yani her modelin kendine göre bir zorluğu vardır elbet. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Yani sizler de yaparsanız sevinirim. Çok güzel bir model. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma beğeni yapıp, abone olup, zil butonuna basmayı ihmal etmeyin diyorum her zamanki gibi. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.